Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere indiksiyonlu Türk kahvesi makinesinin kullanım hakkında biraz bilgi vereceğim. Kahve makinemiz bu. Sağ tarafında şurada bir tane açma kapama düğmemiz var. 1-0 yazan şurada. Makinemizi açacağımız zaman buradaki tuşu bir konumuna getirdiğimiz zaman makinemiz bu şekilde açılıyor. Buradaki beyaz ışıklar, şuradaki beyaz ışıklar kahve makinemizin hazır olduğunu gösteriyor. Pişirme haznelerini şöyle çektiğimiz zaman bakın çıkıyor. Bunu da bu şekilde çektiğimiz zaman çıkıyor. Karşı tarafında bir mıknatıs var. Cezveleri bu şekilde sabit tutmasını sağlıyor. Cezvelerin alt kısmı, yani şuralar, bu kısımlar indiksiyon ısıtma sağlıyor. Bu şekilde yerine tam oturtuyoruz cezvelerimizi. Böyle yarım sağa ya da sola tam oturmadığı zaman pişirme sağlamaz. Bunun yerine tam oturduğundan emin olacağız şu şekilde. Su haznemizden bahsedelim. Su haznemizi şöyle yukarıya doğru çektiğimiz zaman bakın çıkıyor bu. Bu hazneyi çıkardığımda bakın burada bir kırmızı ışık yandı. Suyun bittiğini gösteriyor. Su bittiği zaman bu şekilde kırmızı bir damla işareti çıkacak. Yanında artı olan. Suyu doldurduğumuz zaman şurada bir şamandıra var bakın. Şuradaki şamandıra. Yukarıya kalktığı zaman suyun dolduğunu anlıyor makine. Bunu yerine takarken şöyle yukarıdan aşağıya bu şekilde takıyoruz. Su bittiği zaman istersek şu kapağı şu şekilde açıp buradan dökebiliriz. Şu şekilde buradan suyu dökebiliriz ya da bu kapağımızı kapatıp bu hazneyi şöyle yukarıya doğru çekip bunu doldurup daha sonrasında tekrar buraya takalım. Bu şekilde takıyoruz. Suyumuz bittiği zaman suyu koyduğumuzda borularda hava kalmış olabilir. Havayı öncelikle almamız gerekiyor. Onu da sol taraftaki işte 3 kişilik fincan tuşuna bir kere basıp daha sonrasında 3 saniye basıp iptal ediyoruz. Bir kere bastığımız zaman çalışıyor. 3 saniye basılı tuttuğumuz zaman da iptal ediyor. Bu şekilde havasını aldıktan sonra bu suyu döküyoruz. Şimdilik bu suyu içine koyalım. Aslında bunu direkt döküyoruz. İçine koymuyoruz. Hortumlarda kalıntı bir şey varsa onları atmış oluyoruz aslında. Şu an makinemiz yeni olduğu için bunu direkt suyun içine koydum ben. Burada da aynı şekilde 3 tuşuna basıp su almaya başladığında 3 saniye basılı tutup programı iptal etmiş oluyoruz. Bunu da aynı şekilde suyu döküyoruz. Ben şimdilik yine içine dökeceğim. Bu şekilde takıyoruz. Bunlar hazır olduğunu gösteriyor. Bu sol taraftaki 1, 2, 3 fincanların yanındaki 1, 2, 3 yazanlar sol taraftaki hazne için 1 kişilik, 2 kişilik ya da 3 kişilik kahve yapmayı sağlıyor.
Sağ taraftaki de sağ taraftaki hazne için yine bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik kahve yapmayı sağlıyor. Burada da fincan boyutlarını belirliyoruz. Şu tuş şuradaki yani şekillerin üzerine değil, yani buradaki fincanların üzerine değil. Bu tek tuş zaten. Bu tuşa bir kere bastığımız zaman orta boy fincan, tekrar bastığımız zaman büyük boy fincan, bir daha bastığımız zaman da küçük boy fincana bu şekilde geçiyor. Fincan boyutunu belirledikten sonra buradaki sol taraftan pişirme yapmak istiyorsak eğer bir kişilik yapacaksak bu tuşa basıyoruz. Ya sağ taraftan pişirme yapmak istiyorsak ya da iki kişilik yapmak istiyorsak o zaman iki tuşuna basmamız gerekiyor. Fincan boyutunuza göre şimdi su ayarı yapılmasını anlatacağım. Pişirme haznesini yerine yerleştirdikten sonra bir kişilik pişirme butonuna basıyorum. Bu su basma işlemi bittikten sonra 3 saniye, bakın su alma işlemi bitti. Pişirmeye başlamadan bu tuşa 3 saniye basılı tutuyorum. Programı iptal ediyorum. Buradan çıkan suyu alıp fincanımızın içerisine döküyoruz. Bakıyoruz, eğer yeterli geliyorsa o zaman bir kişilikte o fincanı kullanabiliriz. Eğer yeterli gelmezse, azsa eğer, o zaman buradaki fincan boyutunu ortaya getireceğiz. Orta seviyeye getireceğiz. Daha sonrasında tekrar bu tuşa basacağız. Yine su alacak. Su alma işlemi bittikten sonra tekrardan 3 saniye program başlamadan, ısıtmaya geçmeden 3 saniyede programı iptal edeceğiz. İptal ettikten sonra yine bu suyumuzu fincanın içerisine dökeceğiz. Seviyemiz yeterliyse eğer o zaman o fincanı kullanacağız. Yeterli değilse o zaman tekrardan fincan boyutunu bir üst seviyeye getirip tekrardan bir kişiliğe basıp tekrardan iptal edip bu şekilde kontrol edebiliriz. Evet, bu ledlerden tekrar bahsedelim. Buradaki bütün ışıklar beyaz yanıyorsa eğer bu şekilde ürün pişirmeye hazır demektir. Sabit yandığında da şimdi örneğin 1'e basalım. Bu şekilde de sabit yandığı zaman tek bir tanesi pişiriyor demektir. Yanıp sönme yaptığı zaman da mesela buradaki ledi başlattık. Buradaki ışık yanıp sönmeye başladığı zaman da pişirdiğini gösteriyor. Pişirme esnasında ya da başlamadan önce herhangi bir hata olursa eğer yandaki tuştan aç kapa yapıyoruz. Ya da başlattık, yanlış fincan boyutu seçtik. Hemen buradan başlattığımız tuşa 3 saniye basılı tutarak programı iptal ediyoruz. Hata verdiği zaman mutlaka buradaki düğmeden bir kere bir aç kapa yapmamız gerekiyor. Sıfır konumuna getirip birkaç saniye bekleyip tekrar bir konumuna almamız gerekiyor. Kullanımı bu şekilde basit. Şimdi bir tane kahve pişirelim. Bir tek kişilik bir kahve yapalım.
Evet, kahvemizi içine koyduk. Sade kahve yapacağız. Cezvenin tam yerine oturduğundan emin oluyoruz. Arkadaşlar pişirmeye başlamadan önce bu indüksiyon yüzeyimizde su lekeleri, damlacıklar ya da lekeler varsa mutlaka burayı temiz bir peçeteyle çizmeyen bir şekilde buraları silmemiz gerekiyor. Kahve yapmadan önce mutlaka bunu yapacağız. Temizliğini anlatınca da bundan bahsedeceğiz. Nasıl temizlik yapacağımızı. Evet, fincanımızı yerine koyduk. Kahvemizi de koyduk. Şimdi bir kişilik yapacağız. Buradaki bir tuşuna bir kere basıyoruz. Evet, şu an makine çalışıyor. Çalışırken buraları ellemiyoruz. Buralar ya da dibine bu şekilde dokunmuyoruz. Şu an sıcak burası, ısınmaya başladı. Elimizi yakabilir yani. Bunu bu şekilde kontrol etmiyoruz. Bu taraf çalışırken biz bu tarafta ayrıyeten tekrardan yapabiliriz. Yani buradan fincan boyutunu değiştirebiliriz. İstediğimiz fincan boyutuna getirip buradan hangisini istiyorsak, örneğin iki kişilik yapmak istiyorsak buna basarsak bu tarafta çalışmaya başlıyor. Bura çalışırken iptal etmek istersek şimdi iptal edelim. İçine kahve koymadık. Bu tuşa 3 saniye bastığımız zaman bu şekilde burayı komple iptal ediyor. Bakın suyumuz azaldı ve kırmızı ışığımız yandı. Su bitti demek. Bakalım ne kadar kalmış. Evet, dibe gelmiş. Minimum seviyeye gelmiş. Evet arkadaşlar, şu an kahve bitirdi. Kahve bitirdiği zaman bu şekilde yanıp sönüyor. Kahvemiz şu an hazır. Buradan çıkartıyoruz. Ve bu şekilde fincanımıza döküyoruz. Kahvemiz şu an hazır. Temizliğinden bahsedelim birazcık da. Temizlikte bu fincanları, bu pişirme haznelerini arkadaşlar bulaşık makinesinde yıkamıyoruz. Bunları elde yıkayacağız. Elde yıkamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, buradaki hazneyi de şöyle çektiğimiz zaman bu şekilde çıkıyor. Bunu da yine elle yıkıyoruz. Çok az bir miktar deterjan kullanarak yıkayabiliriz. Fazla koymamak şartıyla. Bunu bu şekilde yıkıyoruz. Şurada bir miktar su kalıyor. Normal bir durum. Burada su kalabilir. Burada şu alt kısımlarda da yine pişirdikten sonra ya da pişirme sırasında birkaç damla gözükebilir. Bunları da yine peçete yardımıyla buraları silmemiz gerekiyor. Tabii bu işlem buraya kahve taştığı zaman ya da döküldüğü zaman mutlaka kurumadan hemen burayı silmemiz gerekiyor. Yoksa iz yapabilir. Bu yüzeyi çizecek herhangi bir şeyler kullanmamamız gerekiyor. Bulaşık süngerlerinin çizen taraflarıyla buraları silmeyeceğiz. Nemli bezle yapmamız gerekiyor.
Yani normalde kullanma kitapçığında bu haznenin en az 3 ayda bir çıkartıp temizlenmesi gerektiği söyleniyor ama 3 ayda bekletmeyelim. İçerisinde kalan, diplerinde kalan su kokabilir ya da yosun tutabilir. O yüzden mutlaka en kısa sürede çıkartıp temizleyelim. Çok uzun bekletmeyelim. Bir de bunların yüzeylerine kimyasal ağartıcılar kullanmayalım. Bu boya kısmına zarar verebilir. Tuşların hassasiyetini yitirebilir. Buralarda yine aynı şekilde ağartıcı kimyasallar kullanmıyoruz. Buralara da dediğim gibi kahve döküldüğü zaman mutlaka hemen silmemiz gerekiyor. Bekletmeyeceğiz. Basit bir ürün. Kolay. Şu karşı tarafında bir mıknatıs var. Şurada. Fincanları buradan tutuyor. Bakın buralarda terleme yapabilir bu şekilde. Buralarda kuru ya da nemli bir bezle silmemiz gerekecek. Bu şekilde. Alınıp kullanılabilir. Kesinlikle güzel bir ürün yani. Tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler arkadaşlar.